Herkese merhabalar, ben Gökçe. Bu da Sare. Şu anda Amerika'da market alışverişi denildiği zaman akla ilk gelen yerlerden birindeyiz. Yani Costco'dayız. Aslında burayı market alışverişi diyerek kısıtlamamak gerekiyor. Çünkü burada yiyecek ve içecek dışında kıyafet, mobilya, beyaz eşya, araba, ikinci el araba, hatta benzin istasyonları bile var. Buraya giriş yapabilmeniz için Costco kartı gerekiyor. Bunu almak için de yıllık 60 dolar ya da 120 dolar vermeniz gerekiyor. Peki bu vermiş olduğunuz paraya değer mi? Gerçekten değer, çünkü dışarıdan almış olduğunuz 1 kiloluk un yerine burada aynı fiyata 11 kiloluk un alabilirsiniz. Hadi bakalım başka neler neler varmış, birlikte gezip görelim. Costco kartınızı alabilir miyim hayatım? Girişte Costco kartını göstermeniz gerekiyor. Yoksa kesinlikle sizi içeri almıyorlar.
Play by play, your experience at Costco. Here we go.
Hi.
Hey, how you doing?
Yeah, fine, thank you.
You guys have fun.
Evet. Hatta gözlük bile satıyorlarmış. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü kıyafet var. Benim gördüğüm Donna Karan, Calvin Klein, sonra Carter's, Levi's, bunları satıyorlar. Hatta Sare'nin üzerindeki kıyafet de buradan alındı. Birazdan onların fiyatlarına da bakalım. Buranın kendi özel markası Kirkland. Adamlar her şeylerini yapmışlar. Burada montlar var, ileride pantolonlar var. Yani yiyecek, içecek, her şeyi. Çok büyük bir pazar var burada. Fiyatlar da 16 dolar mesela buradaki bir tight. Ama Kirkland olduğu için göstermek istemiyorum. Eğer böyle marka bildiğimiz bir şeyler varsa onların fiyatlarına bakarız şimdi. Mesela Calvin Klein. Neredesin? <laughs> Calvin Klein. Calvin Klein gömleği şu an 14.97. Gel gel, indirim var.
Hemen karşısında Carters'ın çocuklar için kıyafetleri ikili. Şuna şimdi bakar mısın? 15 dolar. Yani 10, 15, 20, 25 dolara buradan çok güzel şeyler alabilirsiniz kıyafet. Yani Türkiye'deki fiyatları ne? Şu an bunların bilmiyorum ama bayağı bir üstü olduğunu biliyorum. Evet. Evet, yine Carters'ın çocuklar için kıyafetleri. Bunu Sare'ye de aldık. 13 dolar. Carter's ve Calvin Klein bunların yerli ürünleri. Bayağı uyguna bir şeyler bulabiliyorsunuz. Nereye bakıyoruz? Mesela burada
Quieres llevar más para que no te va a quemar con dos paletas nada más.
markasını bilmiyorum. Bir şey var. Mesela Calvin Klein şöyle bir kotu. Sadece ama sadece Costco'da 19.90'a alabilirsiniz. Oo, bak ne buldum. Donna Karan. Donna Karan'ın iğrenç pantolonlu. <laughs> Kaç paraymış Donna Karan? Sanırım diğer tarafta yazıyor. Gördüm. 16.99. Evet. 16.99'a alabiliyorsunuz. Bakalım. Bunlar yeni gelmiş. Geçen geldiğimizde burada yoktu. Başka neler var? Başka... Hoppa.
But one of the things about I got a job here that
50th getting retired.
It is on the low key. Yeah.
Cold outside.
It's not gonna work.
Evet, şimdi meyve kısmındayız. Örneğin elma. Her şey böyle koli koli satılıyor ve gayet de güzel paketler içerisinde. Bu elmanın fiyatı 12.99. Şu an elma ihtiyacımız yok. Biz Polonya'dayken meyve sebze o kadar pahalıydı ki marketten böyle sadece birer tane birer tane almaya alışmıştık. Sonra buraya geldik. Burası bize cennet gibi geldi. Başka neleri öğrenmek istersin hayatım? Mesela bir kasa nar böyle. O mesela bakıyorsunuz, bunlardan bir tanesini beğenmediniz. İsterseniz bu kasadakilerine değiştirebilirsiniz başka kasadakilerle. Şu an bunun fiyatı da 15.99. Sonra burada armut var. Böyle 6.99. Sare şu anda yemek için çıldırıyor. Tamam anneciğim, sana bir şeyler bulacağız şimdi. Gel. Bu arada burada satılan çoğu şey organik. Renkli tatlı biberler var. Bunları biz çok seviyoruz. Turuncusu, kırmızısı ve sarısı. Bu da böylece 6.99 dolar. Anneciğim. Bir sürü domates çeşidi bulabilirsiniz burada. Böyle küçük bir kasası. Hop. 5.49 dolar. Ya da böyle alabilirsiniz. 3.79 dolar. Ya da böyle 4.99 dolar. Ya da böyle küçük rengarenk olan domateslerden alabilirsiniz kahvaltılık. Bu da 5.99 dolar. Sare'nin en çok sevdiği domates. Eğer bir kişi veya iki kişi yaşıyorsanız buradan yapmış olduğunuz meyve ve sebzeler size gerçekten çok fazla gelebilir. En iyisi eğer tanıdık bir aile varsa onlarla paylaşmak. Çünkü biz genelde öyle yapıyoruz. Şimdi et ve balık reyonundayız. Bu elimde görmüş olduğunuz somon balığını Atlantik Okyanusu'ndan tutmuşlar ve sizin için paketleyip getirmişler. Bu yaklaşık 1,5 kilo ve 29.67 dolar. Şimdi etlere geçelim. Etler Avustralya'dan geliyor. Pirzola ve kuşbaşı eti mükemmel.
Hoppa. Evet, şuradan görebilirsiniz. Bunun fiyatı ise 32.05 dolar. Bu da yaklaşık 2 kilo 150-200 grama denk geliyor. Hoppa. Evet, bunlar da Avustralya'dan gelmiş. Bu şöyle bir et. 22.29 dolar. Bu da yaklaşık 1,5 kiloya denk geliyor. Ve en sevdiğim pirzola. Bu da Avustralya'dan. Bu da yaklaşık 700 grama denk geliyor ve 18.90, 18-19 dolar pardon. Yolumuzun üstünde dana steak gördük. Bu da böyle bir paket 30.76 dolar. Yaklaşık 1,5 kilodan biraz daha fazla. Açıkçası burada yediğimiz tek pasta bu. Ve gayet güzel, eşimin favorisi. Böyle bir pastayı 15.99'a alabilirsiniz. Bunu alıyoruz. Çünkü misafirlerimiz geliyor. Yarına. Ve ekmek bölümündeyiz. Bunları daha önce hiç denemedik ama fiyatını göstermek için gösteriyorum şu anda. Böyle bir ekmek 7.99. Üzerinde kuru üzümler var. İçi nasıl bilmiyorum. Bunlar 6.99. Sanki üzerine kaşar eritmişler. Ya da eritmemişler. Garlic parmesan. Sonra şimdi bunları alacağız biz. Çok seviyoruz. İki tanesini 5.99'a aldık. Burası soğuk donmuş bir yer ve sebzeler genelde burada. Neler gösterebilirim? Mesela böyle marul 4.29 dolar. 3 paket, üçlü.
Ya da böyle bir şey var. Bu da beşli sanırım ya da altılı, altılıymış. 3.79 dolar. Bunlar bize çok fazla geliyor. Aldığımız zaman genelde yarısı çöpe gidiyor ne yazık ki. Evet, organik ıspanağımız ise 3.99 dolar. Bunlar genelde yıkanmış oluyor. Gayet güzel. Başka daha büyük ıspanak isterseniz o zaman 4.29 dolar ama organik değil. Mantarlar var. Mantar şöyle bir paketi 10.99 dolar alabilirsiniz. Burada bir sürü mantar çeşidi var. Böyle Polonya'da bu tür mantarlar çok lezzetli oluyor. Burada nasıl bilmiyorum ama 4.99 dolar. Salatalıklar böyle bir paketi 5.49 dolar. Anneciğim, havuçlar genelde böyle Ziploc poşetler içerisinde oluyor ve bu organik ve 5.49 dolarmış. Hoppa. Anneciğim dur, sana da vereceğim. Sana da, sana da, sana da. Çok az kaldı. Sana başka bir şey vereceğim. Çilek bulmamız lazım Sare. Aa, bir de blueberry, çilek. Evet, Sare için şimdi çilek alıyoruz. Bu 5.99 dolar. Evet, şimdi her tarafımız kırmızı olacak. Şurada bir kilo limon görüyorum. Ne kadarmış limon? Küçük küçük o. Limon 8.49 dolar. Şurada patates ve soğan olması lazım. Burada bir sürü farklı patates var. Büyüklü küçüklü. Mesela normal patatesler 8.99 böyle. Kaç kilo bu? 7,5 kilo. Böyle küçük renkli fırında yapılmalık böyle çok güzel oluyor bunlar. Bunlar ise kaç? 5.99 dolar. Bu da 2.27 kilo. Bazı paketlerin üzerinde kilosu yazıyor. Bayağı bizim işimize yarıyor. Soğan ileride sanırım. Evet, Türkiye'de soğan acayip pahalanmış. Burada şu anda kırmızı soğan böyle 4 kilo kırmızı soğan 6.49 dolar.
Normal beyaz soğan ise 5.99 dolar. Ah. Böyle bir çuval. Hadi şimdi karpuz alalım. Alıyorum bunu. Karpuz bu arada kiloyla satılmıyor. Adetle satılıyor. 6.99. Bir tane aldım inşallah biraz şey. Mağaza da birazdan kapanacak. Onun için biraz daha hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Evet. Burada. Eğer bir şey alacaksanız örneğin süt böyle kutu kutu almanız gerekiyor.
Okay.
Ne yazık ki alışverişimizi yarıda kesmek zorunda kaldık. Çünkü içeride bize daha fazla çekim yapmamıza izin vermediler. Aslında göstermek istediğimiz birkaç ürün daha vardı. Onların fotoğraflarını çektik. Bu arada kart ücretleriyle ilgili ek bilgi vermek istiyorum. İki tane kart var. İlk karta 60 dolar ödüyorsunuz. İkinci karta ise 120 dolar ödüyorsunuz. Arasındaki fark ise 120 dolar vermiş olduğunuz karta yapmış olduğunuz her alışverişte %2 tekrardan size iade yapılıyor. Evet, bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Let's go. Bye bye.